Gel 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 bak yanlarına gidelim. Gel gel Yasemin Liva gel. <laughs> Bak. <laughs> Yasemin Liva gördün mü ne kadar çok kuş var.
Yuvalar. Yuvalar çok sığmış anne.
Annem bu kadar kuş burada ne yapıyor?
Bilmiyorum, yuvaları niye gidiyor bak.
Evet yuvaları var orada bak. Güvercinlikler var.
Aferin sana.
Yasemin Liva bir fikrim var.
Neyi?
Hadi koşalım onlara doğru. Hadi bir iki üç. Gel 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 gel. Git hadi yanlarına doğru.
Bu çok korkuyorum korkuyorum.
Hadi git bakalım kuşlara doğru. Git annem git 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 git. <laughs>
Korkutuyor. Wow! Wow!
Yasemin Liva, bu kadar kuş buraya nasıl toplanmış?
Çok korktum gerçekten. Çok korktum. Ya bu hasta kuş nereden geldi ya? Korkuyorum. Masken çıkmış. Allah'ım.
Tak maskeni, evet maskesiz dolaşmıyoruz. Koş bakalım kuşlara doğru. Bakalım ne yapacaklar. Koş koş koş. <laughs> Koş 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 koş.
Ay. Ay.
<laughs> Yasemin Liva kuşlara doğru koşman lazım. Baksana duvarlara da saklanmışlar Liva. Bak bak duvarlara saklanmışlar. Hadi git. Arkandayım.
Korkuyorum.
Baksana her yerde. Ay uçuyorlar. Bak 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 bak. Bak hepsi oraya uçtu.
Gittiler. Ne yapacağız şimdi?
Bu ne?
Yanlarına doğru gidelim. Koşalım aralarından. Hadi hızlıca koş, geç aralarından. Çok hızlı koş, çok hızlı. <laughs> Koş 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 koş. Bu tarafa doğru koş. Karşıya doğru. Hadi bir iki üç. Koş koş koş. <laughs> Kuşlar gelin, kuşlar gelin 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 gelin. Sizi cici kuşlar.
Lan ekmek atmışlar.
Evet, ekmek atmışlar.
Haydi koşalım.
Haydi.
Bir, iki, üç, dört.
Gel şimdi buraya. Şuraya doğru koş. <laughs> Baksana Liva, bir sürü küçük küçük kuş. <laughs> Nereye gidiyorsunuz ya? Ya siz nereye gidiyorsunuz ya?
Wow!
Şşt, bağırma.
Korkutuyorum.
El salla bize.
Arkadaşlar şimdi ben kuşları besliyorum. Hadi arkadaşlar.
Hadi sen at, onlar gelir. Bol bol at, bol bol. Bak ne kadar çok geldiler Yasemin Liva. <laughs> Hadi bol bol at onlara.
Ay.
Hadi at anneciğim, yem ver onlara. Ay, bir sürü yem ver. <laughs> Kaçma kaçma, sana gelmiyorlar. Onlar yemlere geliyorlar. Bu tarafa doğru gel aşkım, şuraya doğru gel. Tamam, sen önüne doğru at anneciğim. Heh. Aferin benim kızıma. <laughs> Korkma, bu tarafa doğru at, bu tarafa gelsinler. Hadi bakalım kuşlar. <laughs>
Güzel yapmadım.
Aferin size kuşlar. <laughs> Gel bu tarafa doğru yürü gel anneciğim. Yasemin Liva bize doğru yürü gel. Yayoş. Hayatım şu tarafa doğru atman lazım. Gel. Gel kuşların içinden yürü gel, sana hiçbir şey yapmazlar. Gel prensesim buraya. Bak senin yanına geliyorlar, onlara yem veriyorsun ya. Hadi şu tarafa doğru at anneciğim. Aferin, ileriye doğru, kuşlara doğru at, gelsinler.
Az kaldı yemeğimiz çocuklar.
At anneciğim onlara. Poşeti çevir, dökülsün içindekiler. Bak bekliyorlar kızım. Poşeti ters çevir, içindekileri dök. Oo.
Ben yapmasana da.
Uçtular gittiler. Nereye gittiler acaba?
Arkadaşlar şurada.
Evet annem, oradalar.
Yani bitti. Birazcık konuşabilir miyim?
Ne diyorsun arkadaşlarına?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.